Şimdi heyecanlanma. Bu durumun da sana yük olmasını asla istemiyorum.
Hadi artık söyle. İtiraf et aşkını.
Az önce Eren aradı ya. İşle ilgiliydi. Şirketten aradılar. Bir haftamız yokmuş aslında. Yarın yapılacakmış sunum. Yani anlayacağın sadece bugünümüz var.
Neden, neden söylemiyorsun?
Zeynep bak endişelenmene gerek yok. Bana bak. Bu işi sen gözün kapalı yaparsın. O yüzden en iyisi bir an önce işe başlamak. Sunum yarın.
Ne? Nasıl yani? Sunumu hazırlamak için bir günümüz mü var bizim?
Evet. Zeynep beraber hazırlayacağız. Yani bunda hiçbir sorun yok. Beraber yetiştiririz. Sonra da sen gidersin güzelce sunumunu yaparsın.
Yaparım. Ben. O ne demek? Sen olmayacak mısın sunumda?
Hayır. Sen tek başına yapacaksın.
Neden? Hayır. Ben sen olmadan sunum falan yapmam, yapamam.
Yaparsın. Zeynep, sen benim tanıdığım en cesur insansın. Yapacağın tek şey şu. Gideceksin, doğru bildiklerini anlatacaksın. Ve herkesi etkileyip çıkacaksın oradan. Söylediklerin herkesi ikna edeceğine inancım tam. Sana sonsuz güveniyorum. Sonsuz. Çünkü sen diğer insanlar gibi maskeli dolaşmıyorsun. Sen samimisin. İçtensin. Sen gerçeksin Zeynep. O yüzden sana bakıp da bu özelliklerini görmemek imkansız.
Rahatsız etmiyorum umarım.
Olur mu hiç öyle şey ablacığım?
Biz çalışmaya birazdan başlasak olur mu?
Sen neyi nasıl istiyorsan öyle olsun.
Halil, söyledin mi?
Söyledim.
Hayırlara vesile olsun.
İnşallah abla.
Ee ne dedi?
Yani pek bir şey demedi abla. Ama güzel karşıladı. Rüzgarlı Tepe'deki o çocuğa benzettiğini söyledi.
Oldu bu iş o zaman.
Henüz değil.
Ha, hissettiklerini söylemedin o halde.
Yok abla. Ben buraya niye geldiğimi, ondan, ailesinden intikam almak için yaptığım kötülükleri söylemeden asla duygularımı söylemeyeceğim abla.
Halil, ablacığım, acaba söylemesen mi? Geçmişe tamamen bir sünger mi çeksen? Yaşadıklarınızı unutup yepyeni bir sayfa açarsınız belki.
Olmaz abla. Abla o yalanlar üzerine kurulmuş bir hayat hak etmiyor. Önce karşısına geçip ondan özür dileyeceğim. Af dileyeceğim. Eğer beni bağışlarsa işte o zaman her şeyi bağıra bağıra söyleyeceğim. Bütün duygularımı açıklayacağım o zaman abla.
Haklısın. Seninle gurur duyuyorum.
Zeynep. Geldim. Neymiş telefonda söyleyemeyeceğin acil mesele?
Abla. Halil.
Ne Halil? Ne dedi? Bir şey mi söyledi? Söylesene Zeynep.
Ee, hani Rüzgar Tepe'de beni köpekten kurtaran bir çocuk vardı ya. Kurdelemi vermiştim onu, hatırlıyor musun?
Hı hı.
İşte o çocuk Halil'miş.
Ne?
Az önce söyledi.
Zeynep! Gerçekten
Evet. Kurdeleyi de yıllarca saklamış, hala onda.
Ay Zeynep, film gibi. İnanmıyorum bunun gerçek olduğuna.
Ben de, ben de inanamıyorum abla.
Ay kaderin işine bak. Zeynep, o zaman o çocukluk aşkı?
Benmişim.
Ay Zeynep! Daha fazla konuşursan kalbim çıkacak yerinden. Ee, ne söyledi? İtiraf etti mi duygularını?
E, yok. Yani sadece o çocuk olduğunu söyledi. Ama Gülhan'la konuşurken itiraf edeceğini de söylemişti.
Hmm. Demek ki sırayla ilerlemek istiyor. Ay çok sevindim Zeynep. <laughs> Allah tamamını erdirsin kardeşim. Sen de onu çok seviyorsun. Zeynep, sen acaba birazcık duygularını belli mi etsen? Belki de senden cesaret alamadığı için açıklamamıştır.
Nasıl? Ben?
Hı.
Ben? Ay yok abla. Ben yapamam ki öyle şeyler. Yapmaya çalışsam da saçmalarım yani. Yok, yok olmaz. Ben onun gelip söylemesini bekleyeceğim.
Tamam tamam, sakin ol. Zaten bence çok dayanamaz. Yakında açılır.
İnşallah.
Acaba çiftliğe ilk geldiğimiz zaman sana karşı olan tavrı yüzünden mi? Belki mahcup olmuştur, o yüzden açılamıyordur. Aman neyse, fikir yürüttüm öylesine. Belki de hiçbiri değildir. Belki de böyle özel bir an olsun istiyordur. Bir sürpriz hazırlıyordur.
Belki. Neyse, ben sunum için çalışmaya gideceğim şimdi.
Tamam. Sakin ol, sabırlı ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.